Çift sayı. iki ile tam bölünebilen sayılardır. Çift sayılar kümesi bla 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 eksi dört, eksi iki, sıfır, iki, dört şeklinde devam eden, sonsuza kadar giden, tabii ikinin katları şeklinde giden sayılardır. N eleman tam sayı olmak üzere iki n daima çift sayıdır. Bak bu ifade önemli. iki çarpı n ama n neyken? Tam sayıyken daima çift sayıdır. Tek sayı. iki ile tam bölünemeyen sayılardır. Tek sayılar kümesi t eşittir bla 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 eksi üç, eksi bir, bir, üç, beş bla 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 sonsuza kadar giden sayılardır. N tam sayı olmak üzere tek sayıları ne şekilde gösteriyoruz? iki n artı bir şeklinde gösteriyoruz. iki n artı bir şeklinde n tam sayıyken gösterilen sayılar daima tek sayılardır. Tek ve çift sayılarda işlemler. Ç çift sayıyı, T tek sayıyı göstermek üzere çiftle çiftin toplamı ya da çıkartması çift, çiftle çiftin çarpımı çift, tekle tekin toplamı ya da çıkartması çift, tekle tekin çarpımı tek, tekle çiftin toplamı ya da çıkartması tek, tekle çiftin çarpımı çifttir. Eğer n sayısı pozitif doğal sayıysa çiftin n'inci kuvveti çift, n doğal sayı ise tekin n'inci kuvveti tek sayıdır. Tek sayıların çarpımı tek sayıdır. İçinde en az bir tane çift sayı varsa çarpımları çift sayıdır. Bakalım cep notu olarak ne söylenmiş? Bazen bir ifadenin tek veya çift olduğunu bulabilmek için tek sayıların yerine bir, çift sayıların yerine sıfır veya iki yazarak işlem yapılabilir. Evet arkadaşlar, bu bizim işimizi kolaylaştıracak. Hatta gelin burada görelim. Mesela çiftle çiftin toplamının çift olmasını ezbere bilmeye gerek yoktur. Biz iki ile iki, çiftle çifi topladığımızda sonuç ne geliyor? dört. Gördüğünüz gibi çift sayı. Ya da tekle teki çarptığımızda tek sayı geldiğini ezbere bilmemize gerek yok. Tek sayı yerine bir, diğer tek sayı yerine de bir seçtiğimde bir ile birin çarpımı bir, yani tek sayı olacaktır. Burada dikkat edilmesi gereken başka bir durum şu. Mesela iki üzeri n sayısı, sizi kandırmak için bunlar yapılacak, önceden bilgilendirelim. iki üzeri n sayısı çift midir diye sorulsa, insanların büyük bir çoğunluğu n yerine bir, iki, üç, dört gibi değerler verip bunun çift, çift olduğunu düşünürler. Fakat n yerine sıfır yazdığınızda iki üzeri sıfırın karşılığı bir olduğundan dolayı tek sayı olacaktır. İşte onun için pozitif doğal sayılar ifadesi kullanılmış. Bir şeye daha dikkat, üç üzeri n ifadesi tek sayı mıdır diye sorulsa, n ile alakalı bir bilgi verilmediğinde n'in yerine yazılabilecek eksi bir değeri bu ifadeyi üç üzeri eksi bir yapar. Bunun karşılığı bir bölü üçtür. Rasyonel sayılarda tek ya da çiftlik durumu söz konusu olmadığından dolayı bir bölü üç ifadesinin tek ya da çift olduğu söylenemez. Bu durumda n'in doğal sayı ya da n'in pozitif doğal sayı olup olmadığına kesinlikle dikkat edilmesi gerekir.
A tek sayı, B ve C çift sayı ise bir, iki ve üçüncü öncüllerde verilen ifadelerin teklik ve çiftlik durumlarını araştıralım denmiş. Arkadaşlar A tek sayıysa A'ya bir, B ve C çift sayıysa B'ye sıfır, C'ye de iki vererek bu ifadelerin sonuçlarını bulalım. B artı C, B sıfır, C iki, dolayısıyla karşılığı iki yani çift sayı olacaktır. A dediğimiz sayıyı bir seçmiştik. C dediğimiz sayıyı iki seçtik. Bunları çarparsak sonuç iki yani çift olacaktır. A dediğimiz sayı bir olduğu için iki çarpı birden iki, B dediğimiz sayı sıfır ve bunu bir ile toplamamız istendiğinde sonuç üç olacaktır. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz tek sayıdır. Aritmetik işlemlerin yer aldığı bir oyunda oklar ve kutulardan oluşmuş şekiller kullanılıyor. Her şekilde yan yana bulunan iki kutu içinde bulunan sayının her ikisi de çift ise sayılar toplanıyor, her ikisi de tek ise büyük sayıdan küçük sayı çıkarılıyor ve biri tek biri çift ise küçük sayıdan büyük sayı çıkarılıyor. Ve bulunan sonuçlar okun gösterdiği kutunun içine yazılıyor deniyor. Buna göre x sorulmuş. iki bin on dokuz iki bin on yedi işleme sokulacak. İkisi de tek sayı. Ne demişti? İkisi de tek sayıysa büyük sayıdan küçük sayı çıkartılacak. iki bin on dokuzdan iki bin on yedi çıkartıldığında buranın karşılığı iki oldu. iki bin on yedi eksi iki bin on altı. Arkadaşlar birisi tek birisi çift. Ne denilmişti? Biri tek biri çiftse küçük sayıdan büyük sayı çıkartılacak. Yani eksi iki bin on altıdan iki bin on yediyi çıkartacağız. Bu durumda sonuç eksi olacak. iki bin on altı iki bin on yedi toplandığında dört bin otuz üç gelecektir. Bunu da buraya yazdım. Eksi dört bin otuz üç. Kutuya sığdıramadım ama idare edelim. iki bin on altı iki bin yirmi ikisi de çift sayı. Her ikisi de çift sayısı sayılar toplanacak. Eksi iki bin on altı ile iki bin yirmiyi toplayalım. Topladığımızda karşılığı ne gelecek? dört. Peki. Birisi gördüğünüz gibi çift iki. dört bin otuz üç tek. Ne demişti? Biri tek, biri çiftse küçük sayıdan büyük sayı çıkartılacak. Yani eksi dört bin otuz üçten ikiyi çıkartacağız ve bu durumda eksi dört bin otuz beş bulacağız. dört bin otuz üç tek, bu da çift. Dolayısıyla küçükten büyüğü çıkartacağız. Eksi dört bin otuz üç eksi dört. Bunun da karşılığı eksi dört bin otuz yedi olacak. Şimdi dört bin otuz beş ile dört bin otuz yedi tek. Tekte ne yapıyorduk? Hemen bakıyorum. İkisi de tek ise büyük sayıdan küçük sayı çıkartılacak. Yani eksi dört bin otuz beş büyük sayı olduğundan dolayı eksi dört bin otuz yedi bundan çıkartılıyor. Şimdi eksi eksi malum artıya dönecek. Eksi dört bin otuz beş artı dört bin otuz yedi haline gelecek ve bunların işlemin sonucu iki olacaktır. Doğru cevap B seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi tek sayıdır? Arkadaşlar aramızda kalacak şekilde size kısa korsan bir yol vereceğim. Şimdi aşağıdakilerden hangisi tek sayıdır denildiğinde eğer üslü sayılar verilmişse ifadede üslü sayıların üssü sıfır değilse, bak değil, sil gitsin. on iki nasıl sayı? Çift.
on iki sil gitsin. altı nasıl sayı? Çift. yirmi dört sil gitsin. üç nasıl sayı? Tek. on. sıfır mı değil gitti. beş artı bir burası altı yaptı. Bu da çift. Bir de on üç faktöriyeli incelemek istiyorum. Şimdi faktöriyel kavramıyla alakalı mevzu şuna dikkat edeceğiz. Faktöriyel şu, on üç faktöriyel birden başlayıp on üçe kadar olan sayıların çarpımı. Biz ne biliyoruz? Çarpım esnasında işin içerisine bir tane bile çift sayı girse kesinlikle sonuç çift sayı olacak. Biz şimdi bunları çarpmaya niyetlensek böyle arada bir ikimiz var güzel kardeşim. Dolayısıyla sayı kesinlikle çift olacaktır. Doğru cevap D seçeneği. A tek, B çift sayı olmak üzere aşağıdakilerden hangisi çifttir? Şimdi arkadaşlar A tekse A'yı bir seçelim. B çiftse B'yi de iki seçelim ve bu işlemleri yapalım. A artı B. bir ile ikiyi topladım üç. A eksi B. birden ikiyi çıkarttım eksi bir. A kare artı B. A birdi. birin karesi bir. B ile topladım sonuç üç. A dediğim sayı bir. üç çarpı birden üç. ikiyi çıkarttığımda sonuç bir. A dediğim sayı bir. iki çarpı birden iki. iki ile toplarsam karşılığı dört. Dolayısıyla aradığım çift sayı E seçeneğinde bulunacaktır. X bir tam sayı olmak üzere aşağıdakilerden hangisi kesinlikle çift sayıdır? Şimdi güzel kardeşim, çok matematiksel yaklaşayım ilk başta, sonra pratik bir şeyden bahsedeceğim. Şimdi x sayısının biz ne olduğunu bilmiyoruz. Tek mi çift mi olduğunu bilmiyoruz. Dolayısıyla bir ile toplandığında ne olduğunu bulamayız. E, B sayısının da tek mi çift mi olduğunu bilmiyoruz. Dolayısıyla iki ile toplandığında ne olduğunu bulamayız. X kare sayısı x tekse tek olur, çiftse çift olur. Garanti bir şey söyleyemeyiz. X yerine malum tek yazsanız sonuç tek çıkar, çift yazsanız çift çıkar. Fakat C seçeneğinde x tek olsa örnek bir. birin karesi bir artı bir eşittir iki. X çift olsa örnek iki. ikinin karesi dört artı iki, dört artı ikiden karşına altı, ne olursa olsun çift çıkıyor. Dolayısıyla bu bizim pratik yöntemimiz. Şimdi gelelim matematiksel muhabbetine. X kare artı x ifadesini x parantezine alırsam. Güzel kardeşim, bu x ile bu x artı bir birbirlerinin ardışık sayıları. Birer birer artan sayıları. Sayılardan birisi tekse otomatikman diğeri çift. Birisi tekse hemen ardından gelen sayı çift olacağından dolayı çarpımlar ne olacaktır? Kesinlikle çift olacaktır. Bu ifadeyi unutma. X kare artı x kesin çiftmiş. Ama ne zaman? X tam sayıyken. Doğru cevap C seçeneğidir. A, B ve C birer pozitif tam sayı. üç A artı dört B, C kare artı üç C olduğuna göre, bu eşitlik sağlandığına göre kesinlikle hangisi doğrudur denmiş. Bu ifadeyi şuraya bir alalım. üç A artı dört B, C kare artı üç C. Şimdi arkadaşlar dört B ifadesi B ne olursa olsun tam sayı olduğu bilindiğinden dolayı burası kesinlikle çift sayı. Şimdi geri kalan hikayeyle alakalı net bir şey söyleyebilmek için şu C kare artı üç C'yi bir yorumlamamız lazım. C kare artı üç C ifadesi C parantezine alınsa Şöyle olsa. Şimdi biz C'ye bir versek burası otomatikman ne oluyor? dört. Dolayısıyla çarpımlarında ne geldi? dört. Dikkat edin, C'ye tek sayı verdim. Sonuç çift çıktı. Şimdi C'ye çift veriyorum. Bu durumda burası da ne gelmiş oldu? beş. iki çarpı beş on. Siz C'ye tek de verseniz, çift de verseniz sonuç çift çıkıyor. O zaman bu ifadenin karşılığı da çift. Şimdi bizim elimizde oluşan ifadeyi ben sana bir yazayım. üç A ile çift bir sayıyı topladığımda sonuç çift geldi. O zaman üç A ile alakalı net bir fikrim olabilir. Çünkü biz çiftle ancak çifti topladığımızda sonucun çift geldiğini biliyoruz. O zaman üç A sayısı çiftse A sayısı kesinlikle çift olmak zorunda. Dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneğidir. X ve Y tam sayıları için x artı üç tek sayı ve üç y çift sayı olduğuna göre bu öncüllerde verilen ifadelerden hangileri çift sayıdır denmiş. Arkadaşlar x artı üçün tek sayı olabilmesi için x'in iki gibi bir çift değere sahip olması gerekir. Çünkü iki ile üçü topladığımızda beş bir tek sayıdır. üç y'nin çift sayı olabilmesi için y'nin de iki gibi bir çift sayı eşit olması lazım. Gördüğünüz gibi üç çarpı ikiden altı. Şimdi gelelim birinci öncülü incelemeye. X iki seçtik. Y'yi iki seçtik. Artı üç. iki eksi iki birbirlerini götürecekler ve burası üç olacak. Yani tek bir sayı gelecek. İkinci öncüle baktığımda x yerine iki, y yerine iki yazdım. iki çarpı ikiden karşılığı dört artı yediden on bir geldi. Yani tek oldu. Üçüncü öncüle baktığımda x yerine iki yazdığımda üç çarpı ikiden altı, y yerine iki yazdığımda beş çarpı ikiden on, topladığımda on altı oldu. Dolayısıyla çift olan ifade sadece üçüncü öncül. A ve B birer tam sayı olmak üzere A kare eksi A B artı A eksi B ifadesinin tek sayı olduğu biliniyor. Buna göre A, A artı B, A çarpı B sayılarından hangileri çift sayıdır? Şimdi arkadaşlar buradaki ifadede A kare eksi A B dediğimiz yeri A parantezine bir alalım. A parantezine aldığımda burası A çarpı A eksi B olacak. Artı burası da A eksi B olacak. Şimdi A eksi B'ler ortak olduğu için A eksi B parantezine alıyorum. Buradan bir A gelecek. Burada da önünde görünmeyen katsayı olan bir gelecek. Bu durumda ifadede bize ne denildi? Bu sayı tek sayı denildi. Biz ne biliyoruz? Eğer iki sayının çarpımı tekse bu sayı da tektir. Bu sayı da tektir. Bunun tek olması demek A'nın iki gibi çift bir sayı olması demektir. A iki iken A eksi B ifadesinin tek olabilmesi B'nin bir gibi bir tek sayı olmasını sağlar. Bu durumda A sayısı gördüğümüz gibi iki, A artı B iki artı birden üç, A çarpı B iki çarpı birden iki olacağı için çift olan öncüllerimiz bir ve üç numaralı olacak. A, B, C birer tam sayı ve A çarpı B eşittir altı C artı bir olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi daima doğrudur? Arkadaşlar bu ifadeyi şöyle bir alalım. A çarpı B altı C artı bir. Güzel kardeşim, benim gözüme çarpan ilk ifade burası. Bu kesinlikle ama kesinlikle ne olmak zorunda? Çift. E, birin de ne olduğunu biliyoruz? Tek. O zaman çiftle teki topladığımda buradan karşılığı ne gelecektir? Tek. O halde A çarpı B dediğimiz ifadenin tek olması lazım. Peki iki sayının çarpımı tekse, arkadaşlar sayıların çarpımları tekse o sayıların her birinin tek olması gerekir. Yani A da tektir, B de tektir. Doğru cevap A seçeneği. X, Y ve Z birer tam sayı olmak üzere X çarpı Y çarpımının tek sayı, Y artı Z toplamının tek sayı olduğu biliniyor. Buna göre bir, iki ve üçüncü öncüllerde verilen ifadelerden hangileri çift sayıdır denmiş. Şimdi arkadaşlar burada yapmamız gereken şey şu. X çarpı Y çarpımı tek sayıysa, e, çarpımlar tek sayıysa X tektir, e, Y de tektir. Y ile Z'nin toplamı tek sayıysa, şimdi biz Y'nin tek olduğunu biliyoruz. Biz tek bir sayıyı ne ile toplarsak sonuç tek sayı yapacak? Tabii ki de çift bir sayıyla. Bu durumda X'e bir, Y'ye bir, Z'ye iki verirsem X artı Z bir ile ikinin toplamından üç. Y çarpı Z bir ile ikinin çarpımından iki. X eksi Y bir eksi birden sıfır gelecektir. Bu durumda ikinci ve üçüncü öncüller çift sayıdır. Doğru cevap D seçeneğidir. A ve B tam sayıları için altı A eksi B eşittir on beş olduğuna göre A çift sayıdır, B tek sayıdır, A B'den büyüktür ifadelerin hangileri her zaman doğrudur? Şimdi arkadaş altı A eksi B eşittir on beş ifadesini bir alalım. Şimdi ben burada A'ya bir versem. Hemen burada yapalım işleminizi, kafanız karışmasın. altı eksi B eşittir on beş. on beşi bu tarafa atıyorum. altı eksi on beş eksi B'yi diğer tarafa atıyorum. Buradan B'nin karşılığı eksi dokuz geliyor. Biz biliyoruz ki bu B sayısı eksi dokuz. Karşı tarafın katsayısı olan altı altı artabileceği gibi tam sayı dediğinden dolayı altı altıda ne yapabilir? Azalabilir. Biz bunu altı altı bir arttıralım. Eksi üç, üç, dokuz, on beş diyerek devam edecek. Ya da azalarak eksi on beş, eksi yirmi bir şeklinde azalarak gidecek. A dediğim sayı karşı tarafın katsayısı eksi bir olduğundan dolayı birer birer artıp birer birer ne yapacak güzel kardeşim? Azalacak. Dolayısıyla burası iki olacak, üç olacak, dört olacak, beş olacak. Bir taraftan da sıfır olacak, eksi bir olacak ve bu şekilde ne yapacak? Gidecek. Şimdi bizden istenilen A çift sayıdır denmiş. Arkadaşım A'nın çift olduğu da var, tek olduğu da var. Bu gitti. B tek sayıdır denmiş. Gördüğüm gibi B'lerin hepsi tek. Bu tamam. A B'den her durumda büyüktür denmiş. Hmm. Şimdi A B'den her zaman büyük olacak mı?
Sanki olmayacak. Bakın beş ile on beş durumu söz konusu burada. A B'den küçük. Dolayısıyla yalnız iki bizim için doğru cevaptır. Doğru seçeneğimiz B seçeneğidir. X ve Y pozitif tam sayıları için üç x artı dört y eşittir otuz altıdır. Buna göre bu üç öncülle alakalı hangileri her zaman doğrudur denmiş. Arkadaşlar biz ifademizi buraya bir alalım. üç x artı dört y eşittir otuz altı. Katsayısı büyük olan y'ye öncelikli olarak bir bir verelim. Dolayısıyla bizim ifademiz üç x artı dört eşittir otuz altı olsun. dördü karşı tarafa attığımda üç x eşittir otuz iki. Maalesef y yerine bir yazdığımızda bu ifade ne yapmadı güzel kardeşim? Tutmadı. O zaman x yerine gidelim iki yazalım. X yerine iki yazdığımda üç x artı sekiz eşittir otuz altı olacak. sekizi karşı tarafa atıp otuz altıdan çıkarttığımda yirmi sekiz. E yirmi sekiz de üçe bölünmüyor. O zaman y'nin iki olma ihtimali de yok. Şimdi gidiyorum y'ye üç veriyorum. üç x artı on iki eşittir otuz altı. üç x eşittir yirmi dört. Yani x eşittir sekiz. Tamam, bunu sekiz bulduktan sonra güzel kardeşim, diyorum ki karşı tarafın katsayısı dört olduğuna göre bu dörder dörder azalacak. Fakat bir dört daha azaltırsam başta verilen ifade x, y pozitif tam sayı olduğu için daha da aşağı inemem. Buraya baktığımda y ifadesi karşı tarafın katsayısı olan üç, üç artması lazım. Bu da altı olacak. Peki x çift sayı mıdır? Evet arkadaşlar, bu şartlara uygun sağlayan iki tane sayımız var. İkisi de çift sayı. Y'nin alabileceği iki farklı değer mi var? Evet, iki tane değer bulduk. Bir tanesi üç, bir tanesi altı. Y tek sayıdır diyor. Y'nin bir değeri tek, bir değeri çift. Dolayısıyla bunu her zaman doğrudur diyemeyiz. Doğru cevap D seçeneği. X, Y ve Z birer tam sayıdır. Verilen ifadeye göre aşağıdaki hangisi kesinlikle doğrudur denmiş. Arkadaşlar şimdi ben bu ifadeyi şuraya bir çekeyim. X kare artı X Y eşittir Z kare artı Z artı on üç. Şimdi burada şu ifade x parantezine alınabilir. X parantezine aldığımda burası böyle olacak. Şurası da z parantezine alınabilir. Burası da z çarpı z artı bir artı on üç olacak. Şimdi güzel kardeşim şurası için çok önemli bir şey söyleyeceğim. Burası kesinlikle çift. Sebebi z ve z artı birin ardışık sayılar olması. İki ardışık sayının çarpımı her zaman çifttir. E, on üç dediğin ifadenin karşılığı da tek. E, çiftle tekin toplamı unutma iki artı bir üç oluyor. Yani tek olacakmış. Bu durumda biz x çarpı x artı y'nin ne olduğunu ulaştık tek. Şimdi x ile x artı y iki tane ifadenin çarpımı. O zaman x de tek olmalı, x artı y de tek olmalı. Bunu bir not alayım. X tek sayı, y de he, y şimdi x tek sayısı mesela bir ise buranın tamamının tek olabilmesi için senin y'ye iki vermen lazım. Demek ki y çiftmiş. Peki z ile alakalı bir fikrim var mı? Yok kardeşim. Z ile alakalı bir fikrim yok. Sadece z kare artı z, yani z parantezine aldığımda şuradaki z çarpı z artı birin çift olduğunu biliyorum. Ama z tek de olabilir, çift de olabilir. X tek, y çift sayıymış. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneğidir.
üç x artı yedi toplamı bir tek sayı ise aşağıdakilerden hangisi kesinlikle çift sayıdır? Arkadaşlar üç x artı yedi sayısının bir tek sayı olduğu söylenmiş. Şimdi biz yedinin kesinlikle tek olduğunu biliyoruz. Peki bu durumda üç x'in çift olması gerekmez mi? Çünkü ancak çiftle tekin toplamı bize tek sonucunu verecek. O halde üç x dediğim ifadenin karşılığı çift çıktı. Şimdi gaza gelip lütfen şunu söyleme. X o zaman çifttir hocam. Şimdi güzel kardeşim yüzde doksan dokuz virgül dokuz böyle. Ama bu pis bir soru. üç x çiftse bu şöyle olmuş olamaz mı? X yerine iki bölü üç yazmıştır. Şunlar gitmiştir. Bak gördün mü iki kaldı ve iki çift sayı. O halde biz x'e tek olarak bakamayız. Hocam neden bakamıyoruz? Çünkü x'in tam sayı olduğu söylenmemiş. Söylenseydi her şey senin demin söylediğin gibi gidecekti. O zaman biz sadece kiminle burada ilgileneceğiz? üç x'in çift olduğuyla. Peki biz x'in ne olduğunu bilemezsek güzel kardeşim x artı ikiyi bilemeyiz. E bunu da bilemeyiz. E bunu da bilemeyiz. Ama bunları bilebiliriz çünkü şurası üç çarpı üç x artı iki. Şimdi soruyorum. üç x çiftse sen üç ile çift bir sayı çarparsan burasının karşılığı çift. Çiftle de iki yani çift bir sayı toplarsan sonuç çift olacaktır. Yani aradığımız seçenek buymuş. Buna da bir yorum üretebiliriz. Çünkü bu da beş çarpı üç x artı üç. E, üç x'in ne olduğunu biliyorum. Çift. beş ile çifti çarptığımda buranın karşılığı kesinlikle çift olacak. Çiftle üçü yani tek bir sayı toplarsam sonuç tek olacaktır. Fakat biz teki aramıyoruz. Diyeceksin ki hocam ben dört x'i niye bilemediğimizi anlayamadım. E güzel kardeşim burada tekrar söylüyorum biz üç x'i biliyoruz. E hocam bunu da üç x artı x olarak yazamaz mıyız diyebilirsin. Şeytanın avukatlığını yapıyorum şu an. üç x çift, aferin. X ne? E bilmiyorsun kardeşim, ondan dolayı dört x ile alakalı bir şey söyleyemedik. Ama üç x'in katı olan dokuz x ve on beş x ile alakalı bir fikrimiz vardı. D seçeneği kesinlikle çift çıkmakta. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır.